Hiç bilgisayarın içine girmeyi hayal ettiniz mi? Dijital dünya işte böyle bir yer. Web siteleri, uygulamalar ve oyunlardan oluşan bir yer. İnternette arkadaşlarımızla bağlantı kurduğumuz ve yeni şeyler öğrendiğimiz yer. Mektupları ve telefon görüşmelerini hatırlıyor musunuz? Şimdi e-postalarımız ve görüntülü sohbetlerimiz var. Herhangi biriyle, herhangi bir yerde, anında konuşabiliyoruz. Dijital dünya aynı zamanda eğlence dolu. Film izleyebilir, müzik dinleyebilir ve oyun oynayabiliriz. Hepsi parmaklarımızın ucunda. Öğrenme de dijitale taşındı. İnternette her şey hakkında bilgi bulabilir, çevrimiçi derslere katılabilir ve hatta yeni diller öğrenebiliriz. Dijital dünya harika ama dikkatli olmak önemli. İnternette çok fazla zaman geçirmek sağlıksız olabilir. Çok fazla şeker yemek gibi. Ekran başında geçirdiğimiz zamanı dışarıda oynamak ve sevdiklerimizle vakit geçirmek gibi diğer aktivitelerle dengelemek önemli. Bazen internetteki insanlar söyledikleri kişi olmayabilir. Adresimiz veya telefon numaramız gibi kişisel bilgilerimizi internetteki yabancılarla asla paylaşmamak önemli. Dijital dünya olasılıklarla dolu. Keşfedilmeyi bekleyen uçsuz bucaksız bir okyanus gibi. Nazik, saygılı ve güvende olmayı unutmayın. Dijital araçlarımızı akıllıca kullanarak harika şekillerde öğrenebilir, büyüyebilir ve başkalarıyla bağlantı kurabiliriz. Öyleyse dijital dünyayı birlikte, güvenli ve sorumlu bir şekilde keşfedelim.